Merhaba arkadaşlar, Merve Hoca'nın Fen Defteri kanalına hoş geldiniz. Evet minik beşlerim. Birinci dönem ikinci yazılıya şimdi birlikte hazırlanmaya başlayacağız. Hazırsak başlayalım. Evet arkadaşlar, aşağıda iki tane farklı ölçüm aleti verilmiş. Diyor ki bunların ne olduğunu ve ölçtüğü büyüklükleri bize yazınız. Birincisi ne? Dinamometre. Evet. Dinamometre. Ne ölçer arkadaşlar bu? Ağırlık ölçer. İkincisi ise eşit kollu terazi. Bu ne ölçecek arkadaşlar? Bu da kütle ölçüyor. Harika. Şimdi bu kavramlarla ilgili aşağıdaki boşlukları dolduracağız. Değişmeyen madde miktarımıza ne demiştik? Kütle, birimi Newton olan ağırlık, cismin bulunduğu yere göre değişen yine ağırlık değil mi? Yani yer çekimi kuvveti değişiyordu. Buna bağlı ağırlık değişirdi. Kütleye etki eden yer çekimi kuvveti. Ha? Şimdi geldik yine ne dedik? Ağırlık dedik. Kısaca birimlerine de bakalım. Ağırlığa Newton dedik ya. Kütlenin birimi neydi? Kilogramdı. Evet, aşağıda bir tablomuz var. Bitki ve hayvan hücreleri arasında bize iki tane farkı sormuş arkadaşlar. İlk önce şekillerinden başlayalım mı? Evet, bitki hücresi köşeliyken hayvan hücresi nasıldır? Yuvarlaktır. Aynı zamanda bitki hücresinin kendine ait nesi vardı onu köşeli olmasını sağlayan? Hücre, evet, duvarı varken hayvan hücresinde ise hücre duvarı, evet, yok arkadaşlar, bunu unutmuyoruz. Şimdi aşağıda 5 bölmeli özdeş 3 tane dinamometre verilmiş. X, Y, Z cisimleri asılmış ve uzama durumları verilmiş. Bununla ilgili demiş ki bize ağırlıkların arasındaki ilişki nedir? Ne kadar fazla uzuyorsa aslında o kadar ağır bir şey takmıştım değil mi? Burada 2 birim uzamış, burada 4 birim uzamış, burada ise 5 birim mi uzamış? O zaman en ağırımız M, sonraki cismimiz L, sonraki cismimiz de K arkadaşlar. Oyun parkına giden Arya patenleriyle asfaltta hızlıca gidiyormuş. Kum zemine girdiğinde ise zorlanmış. Daha sonra asfaltın üstüne tekrardan geçmiş. Zorlanınca o tarafa gitmiş demek ki. Peki kum zeminde daha fazla zorlanmasının nedeni nedir?
Evet, bunun nedeni sürtünme kuvvetidir. Çünkü zeminin pürüzlülüğü giderek artarsa sürtünme kuvveti artar değil mi arkadaşlar? Sürtünme kuvveti de artarsa bizim hareketimiz zorlaşır. Kum zeminde daha zorlandığına göre hareketi engelleyen kuvvet sürtünme kuvveti. Peki asfaltta daha hızlı gidebilmek için ne yapsın? Azıcık tehlikeli ama tekerleklere, paten tekerleğine ne yapsın? Yağ sürsün mü? Evet, çünkü ne yapar? Sürtünmeyi azaltır. Ya da aslında asfalttan daha farklı bir zemine geçerse, mesela buzun üstüne giderse jilet gibi kayabilir. Gitmesin değil mi? Arya hızlıca kayarken patenlerin topuklarında bulunan paten frenleriyle kuvvetlice hop bastırmış. Durmasını sağlayan kuvvet yine ne kuvvet arkadaşlar? Unutmuyoruz. Sürtünme kuvveti. Hatta artık o kadar fazla ki hareketi tamamen durduracak kadar büyük bir kuvvet uygulamış. Evet, 5. sorumuza geldik. Işık mikroskobu ile ağızdan alınan bir hücre incelemiş. Evet, ağızdan alıyorsak bunun hücresi hayvan. Bir de yaprak hücresi almış, yani bitki. Demiş ki hangi bilgiyi burada demiş işaretlemeli. Şekli yuvarlaktır. O zaman ne yapacak burada? Ağızdan alınanı sorduğu için hop biz ne diyeceğiz buna? Bu yuvarlak ama bitkiyi sorsaydı ne diyecektik? Köşeli diyecektik. Hücrenin enerji santrali olarak bilinen organel neydi? Mitokombi. Evet, bak buradan aklınızda kalsın. Tabii ki kombi değil. Yani mitokondri. Evet. Hayvan hücresinde bulunup gelişmiş bitki hücrelerinde bulunmayanlar ise sentrozom ya da sentriyol diye de adlandırabilirsiniz. Bunlar bitki hücrelerinde yoktur ve hücre bölünmesinde görev alırlar. Her iki hücre içinde ortak bulunan hücrenin temel kısımları nedir? Temel kısımları kaçtı? 3 taneydi. Ne? Hücre zarı birincisi, ikincisi sitoplazma, üçüncüsü ise arkadaşlar nedir? Çekirdektir. Sadece bitkilerde olup hayvanlarda bulunmayan neydi? Kloroplast ve proteinden sorumlu olan protein R çok baskın. O zaman ne diyeceğim? Ribozom organelidir. Harika ilerliyoruz.
Evet, dünya görseli verilmiş. X'ten Y'ye doğru bir çizgi çizilmiş ve burada bir kişi seyahat etmiş. Burada zamana bağlı kütle ve ağırlıklarının değişimi nasıl olmuştur diyor. İlk önce bence kütleyi konuşalım. Kütle madde miktarı ve hiç değişmezdi değil mi? O yüzden ne diyeceğim buna? Sabittir diyeceğim. Ama ağırlık değişiyordu. Unutmayın. Kutuplar daha basık, ekvatordan daha şişkindi ve daha çok uzaklaşıyorsam yerin merkezine yer çekimi kuvveti ne olurdu? Azalır ve böylelikle cismin ağırlığı ne olurdu? Daha az. Kutuplarda ise çok çekiyor. Yerin merkezine daha yakınım. Burada çok. Demek ki X'ten ilk önce ekvatora giderken ağırlığımız azalacak. Ama sonra Y'ye gidecek. Yani kutuplara doğru tekrar gidiyor. Bir daha artsın mı arkadaşlar? Tekrardan artsın. Bu grafikler çok önemli. Unutmuyoruz. Evet, son kısmımıza geldik bir tanelerim. Bize bunları oluşturan canlının kısımlarının ismini yazın demiş. İlk önce neyden başlayalım? Hücre, en küçük yapı taşımız. Sonra bunlar birleşsin, neyi oluştursun? Doku, onlar da organ, onlar da sistem. En sonunda da ne oluşsun? Organizma oluşsun. Bazen bunu işte evin tuğlasıdır, duvarıdır diye de böyle sembolleştirebilir, unutmuyoruz. Evet, ilk üniteye haydi geri dönüp bir tekrar yapalım. Ayın evreleri. Bakın buradan güneş görüyordu ama dünyadan biz burayı göremiyorduk değil mi? O zaman biz buraya neyi yerleştirelim? Yeni ayı yerleştirelim. Yani 2 numaralı konuma yeni ayı yerleştirdim. Ama burada da dünyadan nasıldı? Direkt görünüyordu. O zaman 4'e neyi yerleştirelim? Dolunayı yerleştirelim. Evet, yeni aydan dolunaya giderken ilk önce şöyle yapayım. Düz D gibi görünen kim vardır? İlk 4'ün var. Yani 3'e ne yapacağım? İlk 4'ünü yerleştiriyorum. 1'e ne kaldı? Buraya da arkadaşlar son 4'ünü yerleştirdim. Ve demiş ki ayın evreleri arasında geçen süre, bunların hepsi bir ayda tamamlanıyordu ya yaklaşık 30 günde. Hatta biz buna ne demiştik? 27,5 gün demiştik. Evet, o zaman biz buraya bir hafta ortalama 7 gün diyebiliriz. Peki dünya etrafında tam bir tur dolanması, işte buraya 27,5 gün diyorum. Bazen 28 de kabul ediyoruz, 29 da kabul ediyoruz. Bunlara çok takılmayın. Hatta dipnot verelim. Dünya etrafında tam bir tur atmasıyla ayın kendi ekseni etrafında dönmesi aynı sürede olduğu için biz de ayın her zaman aynı yüzünü görüyorduk. Arkasını hiç göremiyorduk değil mi? Bu da size hediye bir bilgi olsun arkadaşlar. Evet, Sorunuz varsa, ekstradan da bir şey merak ediyorsanız aşağıda yorumlarda buluşuyoruz. Artık bir sonraki yazılı çalışmasında görüşmek üzere. Bay bay.